Programlama temelleri modülleri C# programlama diline göre hazırlanmıştır. Bu arayüzü bu programlara göre hazırlanmış olan C, C++, C# ve benzeri Visual Basic gibi dilleri destekleyen bir programla yazılmaktadır bu dile ait kodlar. Programın adı Visual Studio'dur. Free versiyonları ya da ücretli versiyonları mevcuttur. Öğrencilerin kullanabilmesi için bedava indirilebilen versiyonda mevcuttur. Buna nasıl ulaşıyoruz? Visual Studio diye aratırsak bize bir yükleme ekranı gelir. Oradan istediğimiz türünü indirebiliriz. Şu topluluk kısmında belirtilen kısım öğrenciler için bedavaya kullanım olanağı sunmaktadır. Bunu indirip kurma şansımız mevcuttur. Evet, Android, iOS ve Windows uygulamaları geliştirebileceğimiz bir yapıdır. Çalıştırdıktan sonra gerekli dosyaları indirip kuruluma başlama adımlarını, seçeneklerini bize sunacaktır. Bu yapılacak yüklemeden sonra kurulum için gerekli seçimleri yapabileceğimiz bir ekran gelecek. Bu bir ön yükleme aracı. Bu aracı kullanarak asıl programla yapmak istediğimiz işlemlere göre, yapacağımız uygulamalara göre seçimli yükleme yapmamıza olanak sağlıyor. Lakin modüller Visual Studio'nun 2010 versiyonuna göre hazırlandığı için ben de konu anlatımlarını o program, o versiyon üzerinden yapacağım.
Evet. Şu anda 682 MB'lık bir dosya ihtiyacı varken örneğin Python geliştirmek istediğimde C++ için, C# için eklemeler yaptığımda bu boyut giderek artmakta. Unity desteğinden tutun değişik bağımsız bileşenlerine kadar bir sürü eklenti içermekte. Evet, dil paketi seçeneğimiz de mevcut. Ben kendi kullandığım versiyonu paket yükleyerek Türkçeleştirmiştim. Bunun kurulumunu yapmayacağım. Çünkü anlatım bunun üzerinden yapmayacağım ama evde kullanmak istediğinizde bu versiyonu yükleyip kullanabilirsiniz. Evet. Bu program normal dili olarak Türkçe gelmemekteydi. İngilizce olarak geliyordu. Türkçe dil paketini yükleyerek ayarlardan dil ayarlarını değiştirerek programın Türkçe olmasını sağladım. Bu artık ne sağlıyor bize? Kodlar Türkçe değil ama menüler ve program yazarken gördüğümüz hatalar ve uyarılar bize Türkçe olarak gelmekte. Bir sonraki derste programın incelenmesi ve kod yazımına başlayacağız.